Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte sekiz Aralık iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatları videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı. Bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere altın fiyatları ilgili gerekli tüm bilgilendirmeyi gerçekleştirmeye çalışalım. Ee, tabii biz sizlere e, burada e, ne diyelim e, sadece internet serbest piyasa fiyatlarını aktarıyoruz. Kuyumculara, bankalarda fiyatlar değişkenlik gösterebiliyor. E, pazar günü itibariyle işlem günü olmadığı için bankalar ve kuyumcular genel itibariyle kapalı olacak. İnternet üzerinden alış satış işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Gram altın alış fiyatı iki bin dokuz yüz kırk beş lira, satış fiyatı iki bin dokuz yüz kırk altı lira. Çeyrek altın alış fiyatı dört bin yedi yüz altmış üç lira, satış fiyatı dört bin sekiz yüz kırk dört lira. Yarım altın alış fiyatı dokuz bin beş yüz yirmi yedi lira, satış fiyatı dokuz bin yedi yüz iki lira. Tam altın alış fiyatı on sekiz bin dokuz yüz doksan altı lira, satış fiyatı on dokuz bin üç yüz on yedi lira. Cumhuriyet altın alış fiyatı on dokuz bin dört yüz otuz sekiz lira, satış fiyatı on dokuz bin yedi yüz seksen yedi lira. on dört ayar altın alış fiyatı bin yedi yüz yirmi dört lira, satış fiyatı bin yedi yüz yirmi altı lira. on sekiz ayar altın alış fiyatı iki bin iki yüz beş lira, satış fiyatı iki bin iki yüz yedi lira. yirmi iki ayar bilezik alış fiyatı iki bin altı yüz yetmiş beş lira, satış fiyatı iki bin yedi yüz altmış yedi lira. Reşat altın alış fiyatı on dokuz bin beş yüz elli beş lira, satış fiyatı on dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı lira. Ata altın alış fiyatı on dokuz bin dört yüz kırk iki lira, satış fiyatı on dokuz bin yedi yüz doksan lira. Gremse altın alış fiyatı kırk yedi bin yüz doksan yedi lira, satış fiyatı kırk sekiz bin yüz kırk dört lira. Beşli altın alış fiyatı doksan yedi bin yedi yüz yetmiş altı lira, satış fiyatı yüz bin yüz on altı lira. Ons altın alış fiyatı iki bin altı yüz otuz bir dolar, satış fiyatı iki bin altı yüz otuz iki dolar. Gümüş alış fiyatı otuz dört lira altmış iki kuruş, satış fiyatı otuz dört lira altmış yedi kuruş. Hamit altın alış fiyatı on dokuz bin dört yüz sekiz lira, satış fiyatı yirmi bin yirmi üç lira. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte sekiz Aralık iki bin yirmi dört Pazar gününün güncel altın fiyatlarına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.